Işık bir saniyede 300 milyon metre yol alabiliyor. Dünya etrafında bir saniyede 7 tam tur demek bu. Dolayısıyla 32 santimetre uzunluğundaki 2 litrelik bir kola şişesinin bir ucundan diğerine ulaşması 1 nanosaniye sürüyor. Bir saniyenin milyarda biri. Siz bu videoyu en yüksek ayarlarda izliyorsanız saniyede 60 tane fotoğraf karesi görüyorsunuz. Bu yüksek hızlı kare değişimini beyniniz fark edemiyor ve o fotoğraf karelerini akan bir video olarak algılıyorsunuz. Eğer saniyede 60 kare değil de saniyede 1 milyar kare kaydeden bir kameramız olsaydı bir ışık huzmesinin kola şişesinin bir ucundan girdiği anı görebilirdik ama bir sonraki karede ışık diğer uca çoktan ulaşmış olurdu. Dolayısıyla daha da hızlı bir kameraya ihtiyacımız var. Bir saniyede 1 trilyon kare kaydedebildiğimizi düşünün. Bu durumda ışık kola şişesinin bir ucundan diğerine ulaşana kadar 1000 civarında kare yakalayabilirdik. Bu kareleri birazcık yavaşlatırsak göreceğimiz bu olurdu. Ufak bir ışık huzmesinin şişe boyunca hareketi. Bu olay MIT Media Laboratuvarı araştırmacıları tarafından gözlendi. Ama bu ışığı gerçekten yavaşlatmak değil elbette. Sadece ışığın gerçek hızını kaydetmiş ve o kaydı yavaşlatmış oluyoruz. Sizin koştuğunuz bir videoyu iki kat hızlı oynatsak sizi iki kat hızlandırmış olmuyoruz, öyle değil mi? Veya ışığın hareketine yönelik bir videoyu iki kat hızlandıracak olsaydım ışık hızını aşmış olmazdım. Çünkü evrendeki ışık hızı limiti daha önceki videolarımda birazcık anlattığım gibi ışığın kendisiyle ilgili bir özellikten ziyade evrenin dokusuyla ilgili bir durum. Bu hız limiti bilgi transferini sınırlandıran bir limit. Videoyu iki kat hızlı oynattığınızda o videodaki ışığın taşıdığı bilgiyi iki kat hızlı aktarmış olmuyorsunuz. Dolayısıyla o evrensel hız limiti aşılmamış oluyor. Bu bilgi aktarımına yönelik hız limiti bir başka videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz kanalın bildirimlerini şimdi açmayı lütfen unutmayın. Şimdi ışığın hızı saniyede 300 milyon metre ama bu hız vakumda böyle. Yani uzay boşluğunda hiçbir atomun var olmadığı, sadece elektrik ve manyetik alanlar gibi alanların bulunduğu bir ortamda ışık bu hızda hareket ediyor. Ama dünya gibi gezegenler vakumda değiller. Burada madde var. Atmosferi oluşturan gazlar, canlıların saçtığı moleküller, gezegeni oluşturan sıvı ve katılar ışığın aşması gereken engeller yaratıyor. Bu ortamda ışığı takip ettiğimizde hızının saniyede 299 milyon 792 bin 458 metre olmadığını görüyoruz. Örneğin ışığın hızı atmosferde bundan sadece 10 binde 3 daha yavaş. Suya girdiğinde bu hız birden %25 civarında azalıyor.
Camda %33 yavaşlıyor. Ekranda bir dizi ortamda ışığın hızını görebilirsiniz. Bunlardan en yavaşı saniyede 115 milyon 394 bin 791 metre ile kurşun. Ama ışığı bundan çok daha fazla yavaşlatmak da mümkün. Örneğin bundan 20 sene kadar önce Harvard ve Cambridge üniversitelerinden bilim insanları maddenin mutlak sıfırda aldığı Bose-Einstein yoğuşuğu adı verilen çok özel bir halinden faydalanarak ışığı saatte 60 kilometreye kadar yavaşlatmayı başardılar. Bu arabanızla bile rahatlıkla erişebileceğiniz bir hız. Usain Bolt 2009'da saatte 45 kilometre hıza erişmişti mesela. Birazcık zorlasa ışığın en yavaş hallerinden birini geçebilecekti. Yani bir yerde ışık hızında gittiği doğru. Hatta bundan 2 sene sonra bilim insanları bir saniyeden çok daha kısa bir süreliğine ışığı tamamen durdurmayı başardılar. 2013'te Georgia Teknik Üniversitesi araştırmacıları 16 saniye boyunca ışığı olduğu yerde dondurmayı başardılar. Aynı yıl Darmstadt Üniversitesi 1 dakika boyunca ışığı olduğu yerde hapsetmeyi başardı. Bu ileride uzun menzilli kuantum ağlar veya ışık yardımıyla kuantum veri depolama teknolojileri inşa etmemizi mümkün kılabilir. Eğer ışık hızı videomu dikkatli izlediyseniz ışık hızını diğer iki temel sabitten çıkarabileceğimizi hatırlıyorsunuzdur. Manyetik geçirgenlik ve elektrik geçirgenlik sabitleri. Hatırlarsanız Maxwell denklemlerine göre vakumda ışık hızının ne olacağını elektrik ve manyetik alanların birbirini beslemesi belirliyordu. O zaman nasıl oluyor da farklı ortamlarda ışık hızı farklı değerler alabiliyor? Elektromanyetik dalga birbirini besleyecek dengede olmazsa ışığın sönmesi gerekmez miydi? Öyle tabii ki. Ama o manyetik geçirgenlik ve elektrik geçirgenlik sabitleri vakumda tanımlı sabitlerdi. Vakum olmayan her ortamda bunların da değeri değişiyor. Hava için farklı, cam için farklı, kurşun için farklı. Buna göreli manyetik geçirgenlik ve göreli elektrik geçirgenliği diyoruz. Eğer bu değerlere göre ışığın hızını hesaplayacak olursanız vakum harici bu ortamlarda elektromanyetik dalgayı sürdürecek hızın da saniyede 300 milyon metrenin altında olduğunu görüyorsunuz. Tüm bunlar kafanızı karıştırıyorsa şimdi hepsini bir sayıya indirgeyeceğim ve aydınlanacaksınız. Mesela camdaki elektrik ve manyetik geçirgenlik sabitlerinden yola çıkarak veya cam ile yaptığınız deneyler sonucunda ışık hızını saniyede 194 milyon 670 bin 427 metre olarak buldunuz diyelim. Şimdi vakumdaki ışık hızı sabitini ışığın cam içindeki hızına böldüğünüzde 1.54 gibi bir sayı çıkıyor. Vakumda bu sayı 1, çünkü ışık hızını vakumdaki ışık hızına bölerseniz 1 çıkıyor. Havada 1.0003, suda 1.33, elmasta 2.42, kurşunda 2.6. Bu sayılar birazcık daha tanıdık geldi mi?
Lisede fizik okuyanlar bu sayıları kırılma indisi olarak gördüler. Meşhur Snell yasasını hatırladınız mı? Işığın farklı ortamlardan geçerken ne kadar kırıldığını belirleyen çok basit ve zarif bir doğa yasası. İşte o sınav sorularını çözerken kullandığınız N1 ve N2 gibi sayılar ışığın bu farklı ortamlardaki hızından geliyor. Vakumdaki ışık hızını ortamdaki ışık hızına böldüğünüzde kırılma indisini buluyorsunuz. Peki ışık farklı ortamlarda neden yavaşlıyor? Yani tamam, elektromanyetizma sabitleriyle bunu kolayca anlayabiliyoruz. Dolayısıyla burada aynı matematiğe tekrar girmeyeceğim. Merak edenler için aşağıda bazı yazıları bırakıyorum. Ama bu anlattıklarımın fiziksel karşılığı ne? Evrenin dokusu mu değişiyor da ışık camın içinde yavaşlıyor? Yani havadan cama giren ışık biraz yön değiştiriyor. O yönde cam boyunca ilerliyor. Sonra normalde gideceği yöne geri dönüyor ve yoluna kaymış bir şekilde de olsa devam ediyor. Üstelik camdan havaya tekrar çıktığı anda ışık cama girmeden önceki hızına geri dönüyor. Tüm bunlar nasıl olur? Bununla ilgili en yaygın açıklamalardan biri daha yoğun bir ortama giren ışığın ortamdaki yoğun atomlardan sekmek zorunda kalması ve bu sırada yavaşlaması. Yani vakumda mutlu mesut yoluna devam eden ışık birden sudaki veya camdaki atomlara çarpmaya başlıyor. Bu çarpmanın etkisiyle ışık bir o atoma bir bu atoma yansımak zorunda kalıyor. Aslında iki atom arasında ışık hep aynı hızda ve ışık hızında gidiyor ama o atomlara çarpma anında yön değiştirdiği için normalde o atomlara çarpması olacağından daha uzun bir yol kat etmek zorunda kalıyor. Bunu da biz dışarıdan gözlediğimizde yavaşlamış ışık olarak algılıyoruz. Bu serin bir hikaye ama saçma sapan bir açıklama. Eğer böyle olsaydı ışık hareket ettiği yönde iyice saçılır ve genişlerdi. Niye aynı yönde yoluna devam etsin ki? Üstelik neden rastgele seken fotonlar hep aynı maddede aynı miktarda yavaşlasın? Bir kısmı %30 yavaşlardı, başka bir kısmı daha çok sekmek zorunda kaldığı için ne bileyim %60 yavaşlardı ve ışığın diğer tarafta bütün özellikleri değişirdi. Halbuki bir lazeri havadan cama gönderecek olursanız diğer taraftan yine tek bir huzme halinde çıktığını görürsünüz. Bu gözlemlerimizle uyuşan bir açıklama değil. Dolayısıyla geçtik. Bir diğer açıklama ışığın atomlara çarpıp saçılması değil de atomlardaki elektronları uyarması ile ilgili. Yani ışık maddenin yoğun olduğu bir ortama girdiğinde bir atoma çarpıyor ve onun elektronlarını taşıdığı enerji sayesinde bir üst enerji seviyesine çıkarıyor. Bu kararsız halde kalamayan elektronlar normal enerji seviyelerine geri düşüyorlar ve bu düşüş sırasında o iki enerji seviyesi arasındakiyle aynı miktarda enerjiyi foton olarak saçıyorlar. Sonra iki atom arasında yine ışık hızına dönüyoruz. Bir diğer atomun elektronlarına çarpıyoruz ve süreç tekrarlanıyor. Tüm bu olaylar biraz zaman aldığı için ışık da bu madde içinde zaman kaybetmiş gibi oluyor. İlk açıklamadaki saçmalığı gören ikincisindekini de kolaylıkla görebilir. Elektronlar ışık tarafından uyarıldıklarında eski seviyelerine dönerken saçtıkları fotonu herhangi bir yönde fırlatabiliyorlar. Fotonun geldiği yönü hatırlayıp da onunla aynı yönde saçmıyorlar. Dolayısıyla eğer bu açıklama doğru olsaydı cama giren bir ışık karman çorman bir halde her yöne dağılırdı. Ayrıca elektronların ne süreyle gecikmeye sebep olduğu da yine rastgele değişiyor. Yine ışık camın içinde hep aynı gecikmeyi yaşamazdı. Bir diğer problem de elektronların sadece belli enerjilerdeki fotonları emebiliyor olması. Eğer bu doğru bir açıklama olsaydı diğer taraftan çıkan ışığın belli dalga boylarının daha fazla, belli dalga boylarının daha az geciktiğini görürdük. Ayrıca camdaki elektronlar ışığı emebilseydi cam transparan olamazdı. Yani bu yaygın açıklamada gözlemlerimizle fena halde çakışıyor. Bunu da geçtik. Şimdi her iki açıklamayı da derslerinizde veya sağda solda duymuş olabilirsiniz. Ama maalesef en kolay açıklamalar her zaman en doğru açıklamalar olmuyor. Hatta çoğu zaman en <laughs> yanlış açıklamalar oluyorlar. En azından gerçeği tam olarak yansıtamıyorlar. Onun sadece bir kısmını aktarabiliyorlar. Peki gerçekte ne oluyor anlatayım. Işığı düşünürken her zaman dalga özelliği olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Işık elektromanyetik bir dalga. Işık elektromanyetik bir dalga. Bunu lütfen unutmayın. Bu iki açıklama ışığın parçacık doğasını kullanmaya çalışıyor. Çünkü bir şeyi top gibi düşündüğümüzde onu daha rahat anlıyoruz, daha rahat anlatıyoruz. Ama ışığın birçok davranışının temelinde parçacık doğası değil, dalga doğası yatıyor. Bu nedenle ışığı bir dalga olarak düşünmemiz gerekiyor. Aynı şey elektronlar için de geçerli. Elektronlar elektromanyetik dalgalar değiller. Elektrikle ilgili videomu izlediyseniz elektromanyetik alanı etkileyen ve değiştiren yüklü parçacıklar olduğunu artık biliyorsunuz. Işık bu elektronların içinden geçtikçe onların bulunduğu elektrik ve manyetik alanları etkiliyor. Buna bağlı olarak elektronların hareketi değişiyor. Yüklü bir parçacık olan elektron hareket ettiğinde ne oluyor hatırlıyor musunuz? Elektrik alan değişiyor. Elektrik alan değiştiğinde ne oluyor? Manyetik alan değişiyor. Manyetik alan değişince ne oluyor? Elektrik alan değişiyor. İşte elektronların ışığa bağlı hareketi kendi elektromanyetik dalgalarını yaratıyor. Spesifik olarak buna dipol radyasyonu deniyor. Ve ışık dalgaları geçtikleri ortamda bu yarattıkları yeni dalgalarla etkileşmek zorunda kalıyorlar. İki dalga üst üste bindiğinde süperpozisyon dediğimiz bir olay yaşanıyor. Yani dalga boyları ve büyüklüklerini toplayabiliyoruz. Mesela iki tepe üst üste gelirse daha büyük bir tepe oluşuyor. Çukurlar içinde durum aynı. Daha derin bir çukur oluşuyor. Bir tepe ve bir çukur üst üste gelirse dalga sönümleniyor. Orada büyüklüğü sıfır oluyor yani. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Young deneyinde falan hep bahsettiğimiz şeyler işte bunlar. Ama genelde bir nokta atlanıyor. Mesela bir tepe ile bir çukur değil de Bir tepe ile tepe olmayan ama çukur da olmayan bir nokta denk gelirse ne olur? Ya da bir dalga diğerine göre farklı bir hızda hareket ediyorsa ne olacak? Sürekli farklı noktalarla diğer farklı noktalar üst üste binecekler. İşte bu olduğunda yine iki dalganın toplamı olan ama oldukça tuhaf şekilli yeni dalgalar elde ediyoruz. Bu yeni dalganın sadece şekli tuhaf değil. Aynı zamanda hızı da iki dalganın hızından farklı bir hıza sahip. İşte bu sorumuzun gerçek cevabını oluşturuyor. Aslında ışığın hızı hiçbir noktada değişmiyor. Elektronların yarattığı dalgaların hızı da aynı şekilde. Ama ışık elektronlarla dolu bir ortamdan geçerken o elektronları hareket ettirip yeni dalgalar oluşturuyor. Ewald-Oseen yok oluş teoremi adını verdiğimiz bir teoreme göre bu dalgaların iki bileşeni var ve ışık bu iki bileşenle de girişim yapıyor. Bileşenlerden biri gelen ışık ile aynı dalga boyunda ama farklı fazda. Dolayısıyla bunlar üst üste binince gelen ışık, yani cama giren ışık tamamen sönümleniyor. İşte ikinci bileşense ışık hızından daha yavaş hareket ediyor gibi gözüken bir dalga. Dolayısıyla girişim sonrasında ortaya çıkan yeni dalganın şekli de hızı da ışığın vakumdaki ya da bir önceki ortamdaki hızından farklıymış gibi gözüküyor. Bu süperpozisyon olayı ışık ortamı terk ettiği anda kayboluyor. Yani camdan çıkıp havaya ya da vakuma geri döndüğünde girişim ortadan kalkmış oluyor. Böylece ışık normalde bulunduğu ortam her neydiyse, mesela hava ise havada, vakum ise vakumdaki normal ve beklendik hızına geri dönmüş oluyor. Yani ışık yavaşlayıp da geri hızlanmıyor. Hep ışık hızında gidiyor ama farklı ortamlarda farklı şekillerde modüle ediliyor, değiştiriliyor. Bunu anlamak zor geldiyse kuantum mekaniği açısından <laughs> düşünebilirsiniz. Bu biraz tuhaf bir cümle oldu biliyorum çünkü kuantum genelde işleri karıştırıyor, kolaylaştırmıyor. Ama Evrim Ağacı ailesi kuantuma daha çok kafa yorduğu için sanıyorum daha kolay anlayabilirsiniz. Buna kuantumda iki farklı şekilde yaklaşmamız mümkün. İlki mikro seviyede foton paketçiklerinin tek bir yolu takip etmediği gerçeğiyle yüzleşmek. Sıkıntının klasik mekanikle düşünüp de fotonları top gibi algıladığımızda ortaya çıktığını söylemiştim. Ama dalgalar da tek başına doğru bir tablo sunmuyorlar. En azından kuantumda durum bu. Çünkü fotonlar hareket ederken tek bir yolu takip etmiyorlar. Cam içinde alabilecekleri bütün yolları aynı anda takip ediyorlar. Eğer bunun matematiğini yapacak olursanız bu çok sayıda yolu hesapladığınızda ışığın tam da cam içinde yapması gereken, yani deneysel olarak gördüğümüz hareketi buluyorsunuz. Biz bu yollardan sadece birine odaklandığımız için hatalı düşünmüş oluyoruz. Kuantumdaki süperpozisyon denklemleri ise bu davranışı birebir açıklayabiliyor. Kuantum yoluyla olan biteni anlamanın daha da kolay bir yolu Kuasi parçacık adı verilen parçacıklara odaklanmak. Şimdi bunların ne olduklarına çok detaylı girmeyeceğim. Ama kuantum mekaniğinde gördüğümüz şu. Işık katı gibi yoğun bir ortama girdiğinde oradaki elektronlarla etkileşerek polariton adı verilen bir kuasi parçacık yayıyor. Polaritonlar fotonlar gibi kütlesiz parçacıklar değiller. Kütleleri var. Dolayısıyla yapıları gereği ışık hızında hareket edemiyorlar. Işık hızından daha yavaş hareket etmek zorundalar. İşte bu da ışığın neden daha yoğun ortamlarda daha yavaş hareket ettiğini çok net bir şekilde açıklıyor. Lisede öylece anlatıp da geçilen bir konunun aslında ne kadar karmaşık, detaylı ama bir o kadar da öğretici olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Bu anlattıklarımın her biri üzerine saatlerce konuşabilirim. Zamanla bunlara daha da gireceğim. Ama tabii tüm bunları anladıysanız bile geriye bir sorunuz kalmış olmalı. Işık yeni bir ortama girdiğinde yavaşlıyor diyelim. Tamam, bunda sıkıntı yok. Bu anlattığım yollardan biriyle açıklıyoruz. Ama neden yön değiştiriyor? Ve bu yön değişiminin nasıl olması gerektiğini ışık nereden biliyor? Bildiklerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve bu soruların cevabını merak ediyorsanız kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu videolar size bir şeyler öğretiyorsa ve yeni bir şeyler üzerine düşünmenizi sağlıyorsa ve Evrim Ağacı olarak sitemizde yazdığımız yazılar, sosyal medya hesaplarımızdan paylaştığımız içerikler size bir şeyler katıyorsa Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. Evrim Ağacı bizim için bir hobiden çok daha fazlası. Bizim tek işimiz bu ve bizi sürdürenler sizlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.